Evet arkadaşlar, şimdi logaritmanın bir kuralı vardı. En son burada kalmıştık. 1 bölü logaritma a tabanında b, logaritma b tabanında a'ya eşit. Yani paydadaki olan logaritmayı paya aldığımız zaman taban ile değer, buradaki taban ile değer yer değiştiriyor. 1 bölü logaritma 3 tabanında 4 dediği zaman bunu yukarı alıyoruz. 1 çarpı logaritma 4 tabanında 3 yazılıyor. Ama 1 yazmanı biliyorsunuz gerek yok. 1 çünkü çarpmada etkisiz eleman oluyor. 2 bölü logaritma 5 tabanında 2 yazdığımız zaman ise mantığımız şu. Logaritma 5 tabanında 2'yi yukarı alıyoruz. Logaritma 2 tabanında ne oluyor? 5 oluyor. Çarpı 2. Çünkü orada çarpma olarak bir sayı 2 var. Onu alıyoruz. Çünkü 2 burada çarpmada etkisiz eleman değil. 2'yi buraya 5'in üzerine alırsak logaritma 2 tabanında 5'in karesi oluyor. Logaritma 2 tabanında 5'in karesi de logaritma 2 tabanında 25'e eşit oluyor. Örnek verecek olursak diyelim burada yazmış 1 bölü logaritma 16 tabanında 8, 1 bölü logaritma 4 tabanında 8. Bunların ikisini de yukarı alıyoruz. Logaritma 8 tabanında 16, logaritma 8 tabanında 4 oluyor. Sonra tabanlar aynı olduğu için yani ikisi de 8. Bunları çarpabiliyoruz. Logaritma 16 tabanında 64. 8 tabanında 64 özür dilerim. 8 tabanında 64 de neye eşit oluyor? 2'ye eşit oluyor. Diyelim burada da var aynısı. Burada ama bu sefer logaritma ile sayı beraber. Bu sayı yerine 1 yerine logaritma 2 tabanında 2 yazıyoruz. Çünkü 2'nin birinci kuvveti 2 olduğu için burada da logaritma 2 tabanında 5, 1. Burada ikisinin de tabanı aynı. Toplamada çarpıyoruz. 1 bölü logaritma 2 tabanında 10. Bunu alıyoruz, yukarı atıyoruz. Logaritma 10 tabanında 2 ya da log 2 diye de yazabilirsiniz. 10 tabanında 2 zaten log 2 demek. Şimdi şuradaki sol taraftaki soruya geldiğimiz zaman 1 bölü logaritma 6 tabanında 4, 1 bölü logaritma 3 tabanında 4, eksi 1 bölü logaritma 2 tabanında 4. Bir kere bunları paydadan logaritmayı kurtarmak için önce yukarı alıyoruz. Logaritma 4 tabanında 6, logaritma 4 tabanında 3, logaritma 4 tabanında 2 diyoruz. Arada toplama varsa ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Çıkarma varsa bölüyorduk. Logaritma 4 tabanında 6 çarpı 3 bölü 2 diyoruz. Yani logaritma 4 tabanında 9. Şimdi bunu daha sade hale getirebiliriz. 4 2'nin karesi, 9 da 3'ün karesi olduğu için buradaki 2 ile buradaki 2 birbirine bölünerek başa geliyor. Logaritma 2 tabanında 3 oluyor. 2 bölü 2 yazmamıza gerek yok, zaten 1 oluyor. Geldik buraya. Burada da diğer örnekte çözdüğümüz gibi Buradaki önce logaritmayı kurtarmaya çalışıyoruz. 1 bölü logaritma 4 tabanında 5'i kurtarmak için bunu yukarı alıyoruz. 1 bölü 1 artı logaritma 5 tabanında 4 oluyor. Sonra 1 yerine logaritma 5 tabanında 5 yazabilirsiniz. Aynı şey zaten. Logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 4 oluyor. Buradan da logaritma 5 tabanında ne geliyor? 20. Çünkü 5 ile 4 çarpılıyor. Paydada 1 var. 1 bölü logaritma 5 tabanında 20'de bunu yukarı al. Logaritma 20 tabanında 5 cevabımız oluyor. Şimdi diğer bir kural, o da şu. Logaritma A tabanında B, B tabanında C, C tabanında D diye devam eden kuralda burada tabanlar dikkat edin. Birinde A, birinde B, birinde C ama değerler birbirlerine benziyor. B var. Burada değerdeki B buradaki tabana geçiyor. Burada tabanda değerdeki C burada tabana geçiyor. Bu şekildeki sorularda yapmanız gereken şu. Logaritmayı 10 tabanına, yani buradaki verilen tabanları 10'a çevirmek. Yani log B bölü log A, log C bölü log B, log D bölü log C yazdığınız zaman C'ler B'ler birbirini götürüyor. Logaritma D bölü logaritma A oluyor. Peki logaritma D bölü logaritma A ne demek? Logaritma A tabanında D demek arkadaşlar. Tamam mı? Mantığımız bu. Şimdi geldik buraya. Her zaman, yani eğer ki taban değiştirme yapamıyorsanız, toplama çıkarma yapamıyorsanız, çarpma bölmeye birbirlerine birleştiremiyorsanız bu şekilde yapacaksınız. Yani logaritmaları ayıracaksınız. Bunu log 5 bölü log 2 diye, bunu da log 8 bölü log 5 diye yazarız. Log 5'ler gider. İlk önce yukarıdaki değeri, sonra tabanı paydaya getirecek şekilde log 8 bölü log 2 oluyor. Log 8 bölü log 2. 8 2'nin neyi? Küpü. 3'ü başa alacağız. 3 log 2 bölü log 2'den cevap 3 oluyor. Buradaki mantık da aynı. Burada hani değerlerin büyüyüp küçülmesinin çok önemi yok. Mantık aynı. Bakın 16 ile 8'in ya da 2'nin bağlantısı var. 3 ile de aynı şekilde. Burayı nasıl yapacağız? Log 16 bölü log 3 yapacağız. Log 8 değil de bunu 9 yapalım arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Log 9 bölü log 2 yapacağız. Log 4 bölü log 8 yapacağız. Şimdi buradaki dikkat edin. 9 buradaki 3 ile ilişkili. 9 3'ün karesi olduğu için 2 başa gelecek. Bununla bu gidecek. Burada 2 kalacak. 16 da 2'nin 4. kuvveti olduğu için bununla bu gidecek. Burada ne kalacak? 4 kalacak. Geldik buraya 4 2'nin karesi. 8 de 2'nin 3. kuvveti olduğu için 2'nin karesi 2 üzeri 3 olduğu için buradan da 2 bölü 3 gelecek. O zaman 4 çarpı 8 çarpı 2 bölü 3'ten 16, 32, 64 bölü 3 olacak. Şurada 2 mi olacak? Şurası 2 olacak. Pardon. Şurada 2 olacak. 16 bölü 3 olacak.
Tamam. Şimdi geldik buraya. Burada da aynı. Burada devam eden bir seri var. Log 2 tabanında 3, 3 tabanında 4, 4 tabanında 5, 60 tabanında 64 diye devam eden bir seri. Mantığımız ne? Log 3 bölü log 2 diyeceğiz. Çünkü buradan herhangi bir toplama yapamazsınız. Tabanlar aynı değil. Tabanlar farklı ama tabanla değerin bir bağlantısı var. Log 3, log 5 bölü log 4 diye devam eden seri en son log 64 bölü 63'te bitiyor. Bundan her zaman bir öncekini düşünün. Bundan bir önce ne var? Logaritma 62 tabanında 63 var değil mi? Onu yazın. Logaritma 63 bölü 62. Dikkat ederseniz 63'ler gider. Buradaki 62 gider. 4'ler gider. Buradaki 5 gider. 3'ler gider. Ne kalır? Log 64 bölü log 2 kalır. 64 2'nin 6. kuvveti olduğu için 2 üzeri 6 yazıp 6'yı başa aldığınız zaman log 2'ler birbirlerini götürdüğü için cevap ne kalır? 6 kalır. Bu da logaritmanın diğer bir özelliği. Şimdi gelelim taban değiştirmenin bir farklı versiyonu. Dikkat ederseniz burada ne yazmış? Logaritma 5 tabanında 2'ye A, logaritma 3 tabanında 5'e B, logaritma 12 tabanında 16'nın değerini sormuş. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar logaritma 5 tabanı var, 3 tabanı var, 12 tabanı var. Biz her zaman verilenler bize A ya da B ya da X ya da Y şeklinde verilenlerin hep aynı taban olmasına dikkat edeceğiz ki şuranın tabanını değiştirelim. O yüzden ki buranın 5 tabanı olmasından mütevellit buranın da 5 tabanı olması lazım. Yani şurayı ne yapıyoruz? Logaritma 5 tabanında 3 yazalım ki 1 bölü B olsun. Bununla bunu yer değiştirdiğimiz zaman tabanla değeri buranın da çarpmaya göre tersini alıyoruz. 1 bölü B yazıyoruz. Şu anda bana verilenlerin ikisi de logaritma 5 tabanı. O zaman burayı da logaritma 5 tabanına çevirin. Logaritma 5 tabanında 16. Önce değeri yazıyoruz. Sonra tabanı aşağı gelecek. Logaritma 5 tabanında 12. 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazarsanız ve 4'ü de başa alırsanız 4 çarpı logaritma 5 tabanında 2 olur. 12'yi de 2'nin karesi çarpı ne? 3. Yani bu ne demek? 2 tane logaritma 5 tabanında 2 artı logaritma 5 tabanında 3 olur. Logaritma 5 tabanında 2'yi biliyoruz. A, 5 tabanında 3'ü de biliyoruz. 1 bölü B yerlerine yazıyoruz. 4 çarpı A bölü 2 çarpı A artı 1 bölü B. Bundan sonrasını siz düzenlersiniz.
Yatağı kapadın mı?
Geldik buraya. Şimdi bakın logaritma 3 tabanında 7 demiş, 7 tabanında 4 demiş. Bunların verilenlerin tabanlarının aynı olmasına dikkat edeceğiz. Şimdi 4'ü buraya alsak bir anlamı yok. Logaritma 4 tabanında 7 olsa ne olacak? Tabanlar aynı değil. Biri 4, biri 3 olacak. Ama 7'yi buradan buraya aldığınız zaman logaritma 7 tabanında 3'ün 1 bölü x olduğunu görürsünüz. 7 tabanında 4'ün de y olduğunu görürüz.
Logaritma 24 tabanında 21'e geldik. O zaman logaritma ikisinde 7 tabanında 7 tabanında 21 bölü 7 tabanında 24 yazabiliriz. 7 tabanında 21'i 7 çarpı 3. 7 tabanında 24'ü de ne yazabiliriz arkadaşlar? 2'nin küpü ya da 4 ile bağlantılı olsun diye 4 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Ya da isterseniz şöyle de 8 çarpı 3 diye yazalım, daha mantıklı. Bir daha 4 ile uğraşmayalım. 4'ü sonra oradan çeviririz. 8 çarpı 3. Çarpma olduğumuz zaman ne yapıyorduk? Topluyorduk. Logaritma 7 tabanında 7 artı logaritma 7 tabanında 3 bölü logaritma 7 tabanında 8 artı logaritma 7 tabanında 3. Şimdi 7 tabanında 3'ler belli zaten. 1 bölü x, yani bunun yerine 1 bölü x, bunun yerine de 1 bölü x yazacaksınız. 7 tabanında 7 de belli 1. Peki 7 tabanında 8 belli değil ama 8 ile ilgili olan 4 belli arkadaşlar. 4 2'nin neyi? Karesi. O zaman logaritma 7 tabanında 2 y bölü 2 olur. Çünkü 2'yi başa aldığınız zaman 7 tabanında 8 de bunun 3 katı olur. Yani 3y bölü 2 olur. Sonra bunu düzenleyeceğiz. 1 artı 1 bölü x bölü 3y bölü 2 artı 1 bölü x diye düzenleriz. Bunu düzenlemesinizi zaten yaparsınız. Yani mantık olarak ne öğrendik? 1. Paydada logaritma olmaz. Logaritmadaki paydadaki ifadeleri her zaman yukarı aldığımız zaman taban ile değerin yer değiştirmesini yapıyoruz. Ondan sonra öğrendiğimiz toplama ve çıkarma özelliklerine aynısını devam ediyoruz. Toplama çıkarmanın özelliklerini yapıyoruz. Çarpma ya da bölme şeklinde. 2'ni öğrendik. Eğer buradaki tabanlar birbirleriyle ilişkiliyse, yani logaritma A tabanında B, B tabanında C, C tabanında D, İlla ki birinde değer olan birinde taban oluyor. Değer olan taban oluyorsa bunları 10 tabanında yazıyoruz. İlk önce yukarıyı yazıyorsunuz. Log 5 bölü log 2, sonra log 8 bölü log 5 yazıp log 5'leri götürüp log 8'de 2'nin küpü olduğu için 3 şeklinde yazıp değeri buluyoruz. Diğer bir şey öğrendiğimiz ise taban değiştirme olayı. Taban değiştirmede amacımız şu. Sana sorulanla sana verilene çok dikkat edeceksin. Sana verilenlerin mutlaka aynı tabanda olması lazım. Yani bir yerde 5 tabanı verilip bir yerde 3 tabanı verilip 12 tabanını sorduğu zaman yapamayız. İkisini de 5 tabanına çeviriyoruz. Tabanla değer yer değiştirdiği zaman buradaki sayı, yani ya da ifade diyelim B 1 bölü B olarak kalıyor arkadaşlar. O yüzden logaritma 5 tabanında 16, logaritma 5 tabanında 12 yaptık. Bunları zaten derste yapmıştık. 16 2'nin 4'ü, 12'de 2'nin karesi çarpı 3. Ondan sonra çarpma özelliği ya da logaritmanın ilk özelliklerinden olan üslü bir sayı olduğunda buradaki taban üssü başa getirme özelliğinden yakalıyoruz. Bunlarla kısa videolara devam edeceğiz. Kitabınızda taban değiştirmeye kadar olan bölümleri ve logaritmanın özelliklerini çözebilirsiniz.